Merhaba, ben göz hastalıkları uzmanı Operatör Doktor Hülya Bolu. Bugün sizlere trifokal yani akıllı merceklerden bahsedeceğim. Trifokal mercekler nedir dersek, trifokal mercekler çok odaklı göz içi mercekleri. Yani uzak, orta, yakın mesafelerde hastanın gözlüksüz görmesini sağlayan mercekler. Bunun için rutin muayeneye ilaveten bazı tetkikler yapıyoruz ve bu tetkiklerin sonucunda hastamızın göz yapısının trifokal merceklere uygun olup olmadığına karar veriyoruz. Kimlerde kullanıyoruz trifokal mercekleri? Öncelikle katarak hastalarında. İkinci olarak da gözlükten kurtulmak isteyen 40 yaş üzerindeki hastalarımızda trifokal mercekleri tercih ediyoruz. Trifokal mercek ameliyatını nasıl yapıyoruz? Hastamızın gözünde kataraklı bir mercek olabilir ya da gözlükten kurtulmak amacıyla kendi şeffaf lensini de alıp yerine trifokal mercek uygulayabiliyoruz. Bu ameliyat her bir göz için yaklaşık 10 dakika sürmekte. Hastamız ertesi günü hayatına, günlük yaşantısına, iş yaşantısına kaldığı yerden devam edebilmektedir. Akıllı mercek ameliyatı çok kısa sürmekle birlikte femtosaniye lazerle güvenliğini arttırabilmekteyiz. Sizler de gözlüksüz bir hayat arzu ediyorsanız akıllı merceklere uygun olup olmadığınız konusunda hekiminize müracaat edip bilgi almanızı tavsiye ederim. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler dilerim.